Yeni bir vloga hoş geldiniz canlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün farklı bir vlog çekiyorum. Ee, ben de Temu'nun akımına uğradım. Temu'dan ilk defa sipariş verdim. Ee, Sude sayesinde. Sude de sipariş verdi kendi istediklerini. Ben de kendi istediklerimi sipariş verdim. Ee, memnun da kaldım. Gerçekten çok uygun fiyata güzel şeyler aldım. Ee, birkaç şey sizinle kesinlikle paylaşacağım. E, Temu'nun aplikasyonunu indirdiğiniz zaman yüz euroluk size bir kupon veriyor. Ayrıyetten yüzde doksana kadar varan indirimler alıyorsunuz. Hangi ürünleri aldığımı e, videonun altına link olarak bırakacağım. Hem ücreti yazıyor, ne olduğu yazıyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Temu'da beğendiğim nokta şu: ücretsiz kargo. Ayrıyetten kargonuz kırık geldi. Allah'a şükür benimki <laughs> gelmedi. Kırık geldi ya da aletiniz bozuk geldi. Bu çok normal bir şey. Yani başka yerden de sipariş verirseniz olabilir. E, kargoyu normal bir şekilde e, yolluyorsunuz. E, para iadenizi alıyorsunuz. Sorun olmuyor. E, ben güvendim, memnun kaldım. Ayrıyetten kargosu da e, ben e, uzak olduğum için <laughs> e, kargoda elime yaklaşık üç günde ulaştı. üç ila yedi günde değişiyor ama çok hızlı ulaşıyor. Onu çok beğendim. Birkaç tane siparişimi size gösteriyorum. Başlıyorum. Böyle bir şey aldım. Çoktandır istiyordum. Böyle kapağı var. Bakliyat koyabilirsiniz içerisine ama ben bakliyat koymayacağım. Birazdan size ne koyacağımı göstereceğim. Burada kapağı var. Yani buna bastığınız zaman bunun içerisine döküyor. Çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunu birazdan gösteririm diye düşünüyorum. Şöyle bakın, buraya basıyorsunuz. Bunun içi doluyken burası açılıyor. Böyle. Buraya dökülüyor. Hayranım. Sistem. iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı tane alanı var. Bunu böyle çevirebiliyorsunuz. Bu kapağın altına gelecek şekilde basıp alıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Evet, devam edelim. Aslında bunlar Sude için. Dediğim gibi Sude'nin birkaç siparişi vardı. Bunları sipariş verdik. Sude böyle meyveli yoğurdu çok seviyor. Yulaf. Bunu böyle evde yemeye çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi kapağını açtığınız zaman. Bunu da okul için aldı canım benim. Buraya yoğurdunu koyacakmış. İçerisine yulafını. Burada da böyle gördüğünüz gibi tekrardan kapağı var. Buraya da meyvesini koyabilirsiniz. Ben böyle bir şeyi ömrüm boyu neden almamışım çok merak ettim. Ama bu sefer sipariş verdim. Burada daha uygun olduğu için denemek istedim. Evet, şöyle beraber çıkaralım. Bu bayağı da güzel büyükmüş. İçerisinde ayrı ayrı parçaları var arkadaşlar. Böyle kesmek için.
Şöyle. Bunu bir açalım da ondan sonra devam edelim. Böyle tek tek açtım. Bayağı bir şeyler çıktı içerisinden. Ben iki üç tane falan zannediyordum ama bakın tek tek böyle. Burada da var. Böyle kesme aletleri de var. Şöyle açayım aslında, bakabiliriz beraber. Bakın böyle. Spiral herhalde. Çok hoşuma gitti. Ben bunu deneyeceğim ve denediğim zaman size göstermek istiyorum. Burada bir de ayrı ayrı bıçakları da var. Bakın tek tek. Şöyle göstereyim. Burada bir tane daha var. Hoşuma gitti. Çok iyi bir şey. Türkiye'ye bile götürebilirim bunu. Olmazsa olmazım tabii ki ne? Buzluk kabım. Neden diyeceksiniz? Böyle klipli olduğu için hem ayrı koyabilirsiniz. Mesela bunu çıkaralım. Böyle koyalım. Gördünüz mü? Yani illa dörtlemenize de gerek yok ya da üçlemenize gerek yok. Ayrı ayrı da bunları böyle koyabiliriz. Ben beğendim. Kalitesi de iyi arkadaşlar. Evet. Çok güzelmiş. Evet. Bunu Türkiye'deki evime sipariş verdim. Niye diyeceksiniz? Orada da vardır. Ama böyle bunu açalım. Göstereceğim size. Bu böyle küçük bir çöp kutusu. Bunu böyle alıp sizinle bir kuruyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunu çekmeceye asacağım. Mutfakta benim çöp kutum olmadığı için Türkiye'de rengin de uyduğunu düşünüyorum. Böyle asabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Gördünüz mü? Çok beğendim. Devam edelim. Parmesan rendesi. Bu o kadar uygundu ki çok mutlu oldum. Beklemiyordum böyle uygun geleceğine. Böyle. Kargoların içerisine bakmadım bilerek beraber açalım diye. Oo, bayağı büyük gelmiş. Çok güzel. Bunu nereye aldım? Tabii ki mutfağa aldım arkadaşlar. Hemen açalım beraber. Bakar mısınız? Bu böyle işte bulaşık yıkadığınız zaman güzel güzel koyabilmeniz için iki kat mevcut. O hoşuma gitti. Buraya hatta sabunu, işte ne bileyim süngerinizi koyabilirsiniz.
Bir kuralım bunu. Nasıl kuruluyormuş? Aslında çok basit. Hemen şöyle. Evet. Basitmiş arkadaşlar. Bunu buraya asarız. Tak. Böyle içine giriyormuş. Evet. Bunu da buraya asıyoruz. İyiymiş, ben beğendim. Bunu isterseniz asabilirsiniz. Hiç sorun değil. Her yere sığıyor. Ben böyle yapardım. Mutfağıma koyacağım. Son paketlere geliyoruz arkadaşlar. Beraber açıyoruz tekrardan. İnşallah kırık gelmez. En sevdiğim şey. Yeni sistemlerim. Bilin bakalım içerisinden ne çıkacak. Hemen çıkarıyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Çok mutluyum, çok yüzüm gülüyor. Çok sevdiğim şey bunlar. Yavaş açacağım. Ay kırılmamış, yaşasın. İşte süper. Çok iyi kargolamışlar, mükemmel. Bakar mısınız? Böyle biliyorsunuz bunlara işte bakliyatlarımı koyacağım. Böyle. Ve üzerine şu an yapıştırmayacağım ama etiketleri yapıştıracağım buralara. Güzel yazacağım. Çok mutluyum. Belki de buralara da yazabilirim, bilmiyorum. Ama böyle küçük geliyor. Göstereyim size. Yaklaşık bu boyutta. Devamını açacağım hemen. Bu boyutta var. Çok iyi benim için. İnşallah kırmam. Evet. Bu arada kalem de var içerisinde. Beyaz. Kendiniz de yazabilirsiniz. Bakın. Boyutlarını çıkarıyorum. Ben bunları neden sipariş verdim? Nane, işte pul biber, karabiber için çok iyi oluyor. Değiştirmek istiyordum artık, sıkılmıştım. iki, dört, altı, sekiz tane geliyor. Bundan da dört tane. Şimdilik bana yeter. Ee, bakmak istedim. Beğeneceğim, beğenme. Çok beğendim ve hemen <laughs> bu akşam devam sipariş vereceğim. Çok mutluyum. Kapakları da içerisinde, onları da koyarım. Böyle birkaç şey de sipariş vermiştim. Yumurta yapmak için. Bu da çilek ve vişne için. Annem de vardı bu. Böyle çıkarabiliyorsunuz. Ve çilek için. Spatula almıştım. Bu da bayağı indirimdeydi. İyi oluyor böyle ikili set. Evet. Bunu da böyle almıştım. Bunu da yumurta için almıştım. Böyle dekor yapmak için. Beni biliyorsunuz. Evet. Hemen bunu dolduruyorum. Bir de size onu göstermem lazım.
Evet, sonuncuyu şimdi dolduralım. Kapağını kapatalım. Canlar şimdi bunu bir deneyelim. Neredeyiz? Kapağımız nerede? Duyuyor musunuz? Yeterli. Bakın. Ne kadar güzel. Çok memnunum. Bir şey unutmuşum göstermeyi. Onu da göstereyim size. Böyle üçlü set aldım. Bunları kapaklar için aldım. Yani tencerelerin kapakları için. Bunlar çok rahat oluyor. Böyle yan yana diziyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Yani fark etmiyor. Ee, bu bende vardı. Temu'dan değildi. Başka bir yerdendi. Bu bende vardı. Ben memnundum. Kaymıyor, etmiyor. Demir zaten. Böyle iki, iki, iki e, sıralayabiliyordum. İyi oluyordu benim için. Evet canlar, siparişlerimi beraber açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Temu'nun linkini, ne aldığımı hepsini vlogumun altına ekleyeceğim. İndirim kodumu ekleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok memnun kaldım. Yine bir mutfak e, serüveni, yine yeni bir e, mutfak aleti, edevatı aldım. Benim için çok güzel bir şey. E, umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.